Selamlar, selamlar. Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Tarothia'dasınız efendim. Ee, bugün yine çok güzel bir aklımdaki kişi açılımı yapacağız. Ee, umarım böyle herkese dokunur, herkese şifa olur. Yani böyle etkisi çoğalarak devam eder. Ee, o zaman çok da vakit geçirmeden başlayalım. Kanalıma abone olmak isterseniz elbette ki olunuz. Olmak istemezseniz canınız sağ olsun. Şimdi konumuz nedir? Tam şu anda neler hissediyor? Açılım yapacağız. Tam şu anda, şimdi, şu dakika, at this moment. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Şimdi tam şu anda neler hissediyor? Hızlı bir okuma olacak. Diğer kartlarımdan da yardımcı olarak böyle birkaç kart seçeceğim mutlaka. Konuşturma kartlarımı çok seviyorum. Konuşturma kartı da alacağım. Evet, tam şu anda sizinle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor? Evet, ikilem. İkilemle başladık. Şimdi bu kişi sizi kırmış olabilir. Sizinle ters düşmüş olabilir. Bu kişi e, size haksız, has, ha, haksızlık etmiş olabilir. Hani daha iyi bir şey hak ediyordunuz ama başka bir şey verdi ve bundan dolayı sizi kırmış olabilir. Yani karşınız bu kişiyle karşı karşıya gelmiş olabilirsiniz ama pişman olduğunu görüyorum. Birazcık daha kuyruğu dik tutmaya çalışıyor herhalde. Sizin yolunuzu gözlüyor ama çaktırmıyor. Öte yandan birazcık daha sessiz kalırsanız, birazcık daha bu kılıç ikilisi, hani buradaki münakaşa her neyle ilgiliyse, birazcık daha bunu sonuca bağlamazsanız yakın bir zamanda zaten sizinle keskin bir iletişime geçeceğini görüyorum. Evet, e, sizinle ilgili bir de şunu söyleyebilirim. Sizinle ilgili iletişim noktalarında sizi çok kafa dengi bulduğunu söyleyebilirim. E, sizinle görüşüp konuşmadığı zamanlarda ya da sizinle ayrı düştüğü zamanlarda sizi özlediğini söyleyebilirim. Yani her her neye sahip olursa olsun sizin yerinizin başka olduğunu söylüyor. Ama bunu nasıl söylüyor biliyor musunuz? Ölüyorum, bitiyorum gibi değil de kuyruğu dik tutarak söylüyor. Yani evet, frekansımız çok uydu. Evet, doğru. Evet, güzel anlaşıyoruz. Hani öldüm bittim demiyor. Ya da ben ona kapıldım demiyor. Kuyruğu dik tutuyor. Egolu bir arkadaş bu. Evet. Mantık çalıştırıyorum, akıl çalıştırıyorum diye diye kendini hayatı dar ediyor bu kişi. O yüzden hani Allah akıl fikir versin diyelim. Devam ediyorum. Sizinle ilgili tam şu anda ne hissediyormuş? Eh işte ne olabilir ki? Halbuki arka planda şöyle bir durumu var bu kişinin. Arkadaş yani diyor ki ben onunla evlenebilirim bile. Ben onunla ortak da olurum, ben onunla çat mühürü basarım diyor yani. Ee, ve aşıklar kartı geldi, ne diyebilirim ki? Ama bu kişinin kafasında hastalıklı bir düşünce var. Yani işte bir e, aslında ortada bir problem yok, problem yaratıyor. Size aşık, bunu anlatmaktan çekiniyor. Ya durumu hastalıklı bir hale getiriyor kendi kendine. Aslında durum daha da basit. Aslında durum hemen çözülebilecek bir durum belki de. Ama bu kişi böyle bir dramadan mı besleniyor diyelim ya da böyle bir ne bileyim yani üzgün olmak, e, kimse üzgün olmak istemez de ya bu üzgün olma durumunu kendi kendine çağırıyor gibi bir durumu var. Sizinle ilgili evet başka.
Kılıç üçlüsü. Kendini aldatılmış hissediyor olabilir. Aman dengesiz köpek ya. Bu ne be? Üf. Şimdi <laughs> Allah Allah. Şimdi sizinle ilgili aldatılmış hissediyor olabilir. Sizin onu terk ettiğinizi düşünüyor olabilir. Sizin gönlünüzün başkasına kaydığını düşünüyor olabilir. Ondan sonra ama şöyle bir şey var. Bir, ya manik depresif mi bu acaba? Bir gün öyle bir gün böyle. Bir gün böyle hüzünlü küçük Emrah gibi, ertesi gün düğün dernek yapıyor. Yani bir gün size karşı çok iyi hissediyor. Çok böyle e, enerjisi çok yerinde hissediyor. Atıyorum gülüyorsunuz, eğleniyorsunuz, şakalaşıyorsunuz, flört ediyorsunuz. Diyorsunuz ki tamam, heh, tam, tamam kıvama geldi diyorsunuz. Ertesi gün küçük Emrah'a bağlıyor. Bir dramalar, bir bir şeyler, bir kızgınlıklar. Yok sen beni aldattın, sen beni kapıda bıraktın, dışarıda bıraktın. Ya da kendisinin böyle bir şeyi varsa üçüncü bir şey sokuyor araya. Belki üçüncü bir flört enerjisi. Ya da atıyorum işkoliktir. İşten güçten kafasını kaldırmıyor, sizi ikinci, üçüncü plana atıyor falan. Yani bir gün öyle bir gün böyle. Ama aslında istediği şey ne? Gönlündeki şey. Hani bu dengesizlikten o da sıkılmış. Gönlündeki şey şu. Eee yeter be deyip temize çekmek her şeyi. Okey? Ama kendi kendine yapıyor bunu işte bakın. Burada da söyledik ya. Kendi kendine yapıyor. Niye yapıyorsun annem ya? Allah aşkına. İstediği şey ilişki, istediği şey netlik, istediği şey öyle bir şey istiyor ki yani diyor ki yani ben onu koruyayım, kollayayım, kanatlarımın altına alayım, o hak ediyor. Yani çünkü siz o kişiye duygusal olarak iyi gelmişsiniz ayrı ama mantığına da hitap ediyorsunuz. Anladığım kadarıyla bu yetişkin biri olabilir. Sizden birazcık daha büyük biri olabilir. Belki orta yaşlıdır, belki orta yaşa yakındır. Ya da kafaca sizden çok daha olgun biridir. Ya da işte bir statü sahibidir. Hani baba gibi bir şeydir falan. Hani ya babadır ya babalık yapıyordur arkadaşlarına. Öyle bir karakter olabilir. Yani aynı şeyi size de yapmak istiyor. Aman ona sarılayım, koruyayım, kollayayım. İşte ilişkimizi bir üst kademeye taşıyayım, net olayım. Ya gönlü net olmak için, sizi koparıp almak için yanıyor, tutuşuyor. Ama burada salak salak böyle aa, yumurcak gibi böyle bir şeyler yani. E, rica, rica ediyorum ya. Yuh ya. Yeter be. Mesaj kartlarımdan alacağım. Düşen kartları almıyorum. Evet, mesaj kartlarım, ne öğrenmelisiniz ya da e, tam şu anda ne hissediyor? Ne öğrenmelisiniz bu kişiyle ilgili? Devam ki. Yargı, boşluk, ağzına dönüş. Şimdi arkadaşlar burada şey demiştim ya, hani küçük Emrah, yumurcak, üçüncü kişi durumu falan. Belki bu kişi bir boşanma sürecinde olabilir. Evli olabilir. Ya da birisi vardır hayatında, ondan ayrılmaya çalışıyordur ve gerçekten kendini boşlukta hissediyordur. Ama şöyle bir şey var. Şöyle bir zil çalmaya başlamış onun kafasında. Ya ben evet boşluktayım falan ama ya geç kalırsam?
Artık onun da e, kafası gelmeye başlamış. Yavaş yavaş. E, burada mesela hani dönüş kartı, bu size dönüş değil. Bu kuyruğunu yiyen bir yılanı anlatıyor. Yani olduğu yerde patinaj çekmeyi anlatıyor. Çok zaman kaybediyor bu kişi. Halbuki hemen bir harekete geçse devamı gelecek ama çok debeleniyor. Yani şu yargı, kendini yargılaması da olabilir. Kendini yüz, kendiyle yüzleşmesi, kendiyle kavga etmesi de olabilir. Üçüncü kişiyle ilgili bir yargı süreci olabilir. Ayrılık bilmem ne olabilir. Hani bunun sağladığı boşluk, kendi kendine patinaj çekme hali, inanılmaz vakit kaybediyor şu an. Ama yavaş yavaş artık şey kafası da gelmeye başlamış. İşte geç mi kalacağım acaba? Ben böyle debelenirken ya onu kaybedersem? Ya kaybedersin tabii köpke. Yani ben nefret ediyorum ya böyle işlerden. Ay, üç günlük dünya, net ol, olamıyorsan da yani sürüncemede bırakma. Başka birinin karmasını niye alıyorsun üstüne? Yazık yani. Zaman o kadar ucuz bir şey değil ya. Allah Allah. Şimdi tam şu anda ne hissediyor? Ne bilmeniz lazım? Evet. Evet, çok gerçekçiymiş şu aralar. İyileşmeye, şifalanmaya çalışıyormuş ama zafer kazanmak da istiyor. Diyor ki evet şu an çok gerçekçiyim, hayallerimden uzaklaştım ama bunu zafer kazanmak için yapıyorum. Şifalanacağım, iyileşeceğim. Ondan sonra bu zaferi kazanmak için geleceğim diyor. Köpke. Evet. Kötü şansının olduğunu düşünüyor olabilir. Sert ve travmatik bir geçmişin acısını sizden çıkarıyor olabilir. Geçmiş demiş, yani hayatında başka biri varsa, bir ex partner durumu falan, kötü tecrübeler, bir şeyler varsa bundan korkuyor ve bu aynı şey tekrar olur mu gibi bir düşüncesi olabilir. Ya herkes aynı mı arkadaşım ya? Of. Ya bu da bu var yani. Beni geldi bir tane erkek aldattı. E bütün erkekler aynı. Hayır abi. Beni aldatan kişinin kendini ifade ediş biçimi bu kadar kötüyse o onun problemi. Ama diğer erkekler bunu yapacak diye bir şey yok ki. Aklımdaki kişi, yani arkadaşım, sen burada arkadaşımın zamanını harca bilmem ne. Neden? Çok kötü bir travmam var benim. Ya kaç yaşına geldin, travmanı halledemedin mi diye sorarlar adama ya. Hakikaten yani. Bu kadar ucuz değil zaman. Ay sinirlendim be. Öf. Ne diyormuş? Şartları zorlayacakmış. Gayretli olacakmış efendim. Radikal kararlar alabilirmiş. Yani şuradaki kuyruğunu yiyen yılan vardı ya, böyle eyvah kaybediyorum onu galiba deyip radikal bir karara geçebilir. Hatta ve hatta şartlarını zorlayabilir. Kendine zorbalık yapabilir. Evet. Hadi bir tane de konuşturma kartı alacağım. Bakalım ne demek istiyor bize. Güzel bir şey söyle de moralimiz gel- yerine gelsin. Hadi düzgün bir şey söyle.
Bana ne zaman güveneceksin? Güvensizliğin beni çok üzüyor ve düşündürüyor. Allah Allah. Yok ya. Neden güvenmiyoruz acaba? Acaba niye güvenmiyoruz? Bu kadar zaman harcadığın için olabilir mi? Net olmadığın için olabilir mi? Köpke. Doğru düzgün bir şey söyle. İçimi kemiren şüphelerim var. Hata yapmaktan korkuyorum. Tamam, kork. Korkanın çocuğu olmaz derler. <laughs> Sen korkmaya devam et. Sen oralarda bir yerde korkmaya devam et. Ama arkadaşımın yakasını bırak o zaman. Tamam tatlım. Hayat korkanlar için e, maalesef ki seyirci koltuğu ayırıyor arkadaşlar. Gerçekten risk alanlar, bu hayatı yaşamaya iyi niyetli olanlar ve bunun için harekete geçenler mutlu oluyor. O yüzden korktuğun yerde otur o zaman. Evet, umarım aklınızdaki kişileri çok saydım, sövdüm bugün. Umarım bana kızmamışsınızdır. Neyse, beni özleyin anacığım. Bye.